Herkese selamlar. Umarım iyisinizdir arkadaşlar. Kızılcık Şerbeti analiz videosuyla karşınızdayım. Kızılcık Şerbeti'nde yeni haftada bizleri neler bekliyor olacak? Kimler Kızılcık Şerbeti hiç bitmesin, önümüzdeki sezonda da devam etsin isteyenler videoyu beğenmeyi unutmayın. Zaten biliyorsunuz dizimiz önümüzdeki sezon devam kararı aldı. Herhangi bir şekilde bitirilmiyor. Detaylar geldikçe de zaten Kızılcık Şerbeti ile ilgili ben de buradan sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Yeni bölümde neler yaşanacak? Fatih zorlu bir süreç bekliyor. Fatih adeta arkadaşlar Doğa'yı Giray'la gördü ve şoka uğradı diyebiliriz. Bundan sonra neler yaşanacak? Tabii ki de sert bir dille Doğa'yı uyaracak. Ama Fatih'in sizce bu durumda haklı mı yoksa haksız mı? Fikir ve düşüncelerinizi yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Tabii ki de arkadaşlar Fatih bu durumda haksız. Çünkü bunun nedeni Fatih ayrı bir eve taşınmış, evlenmiş, farklı bir karakter ve Doğa ise kendi hayatta tutunmaya çalışan bir karakter. Yani ayrılmışlar. Annesinin kızı sadece arkadaşlar Fatih için. Ama Fatih hala kendisini Doğa'nın eşi sanıyor ve bu şekilde davranmaya çalışıyor ve bu durumda karşısında ise Doğa sert bir tepki gösteriyor. Fragmanda da gördüğümüz kadarıyla detaylar geldikçe de dizimizle ilgili ben de buradan sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.